Sakarya İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü tarafından organize edilen 61. Kütüphane Haftası etkinlikleri Erenler Belediyesi Kültür Merkezi'nde gerçekleştirildi. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı sonrasında başlayan programda halk şairi Dursun Yelken ve Ertürk Demirci'nin seslendirdiği şiirler duygu dolu anlar yaşattı. Rıdvan Pars'ın parmaklarıyla yön verdiği kukla gösterisi ise izleyenleri adeta kahkahaya boğdu. Ortaokul öğrencilerinin zeybek gösterisi ve lise öğrencilerinin roman kahramanlarını canlandırdığı tiyatro oyunları kendine hayran bıraktı.
Hayata dair ne varsa artık halk kütüphanelerimizde de var.
Bazen düşünüyorum da gerçekten acayip mahluklarız hepimiz. Ömrümüzün ne kadar kısa olduğundan şikayetçiyiz. Fakat gün dediğimiz şeyin farkına bile varmadan ve hızlıca geçip gitmesi için neler vermeyiz?
Eğer bu duvarlar konuşabilseydi, belki de bana özgürlüğün sırrını fısıldarlardı. Gözlerimi kapattım, sustum. Etrafımdaki şu güzel insanlar dururken veyahut ben bu yere yattığım vakit etrafımda olan binlerce mikro kırıntıyı
Günler, hayat güzeldi kahkahalarıyla.
Merhaba çocuklar. Ben ipleriyle hareket eden bir kuklayım. Şimdi benim bir şarkım var.
Kitap ilmin kapısına eşiktir, bilime susayan ona aşıktır. Karanlığı delen gerçek ışıktır, yanan ve
Kur'an'da ilk ayettir o. Oku, öğren, yaz çocuğum. İnsanlığa öğüttür o.
1964 yılından beri kutlanıyor Kütüphane Haftası tüm yurt genelinde ve Mart ayının son haftasında kutlanıyor. Bu kutlamalardaki amaç şu: kamuoyunda kitap ve kütüphane konusunda farkındalık oluşturmak ve okuma kültürünün yaygınlaşmasına katkı sağlamak. Amaç bu. Kütüphaneler ve Yayınlar Genel Müdürlüğümüz her sene Kütüphane Haftası'nın ana temasını çeşitli konularla belirliyor. İlk kez 1999 yılında ana tema bilginin serüveni olarak belirlendi. Bu yılki ana temamız da perdeye yansıdığı üzere üreten kütüphaneler.
Kütüphaneler artık sadece kitapların saklandığı yerler değil, bilginin üretildiği, paylaşıldığı ve geliştirildiği merkezlerdir. Günümüzde kütüphaneler araştırmalara kaynak sağlıyor, yaratıcı projelere ev sahipliği yapıyor, çeşitli atölyelerle bireyleri bilgi üretmeye teşvik ediyor. Bilgi tüketen değil, bilgi üreten bir toplum olmanın yolu güçlü ve dinamik kütüphanelerden geçiyor. Bu hafta vesilesiyle kütüphaneleri sadece ziyaret eden değil, onlardan faydalanan ve üreten bireyler olmaya davet ediyorum. Kütüphanelerimizin gelişmesi için daha fazla faydalanmaya buradan bütün herkesi davet ediyorum.